Hepinize merhaba arkadaşlar. Cage Lab'ın ön analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte U F C London etkinliğinde olacak olan Sean Brady, Leon Edwards ve Jan Blachowicz, Carlos Ulberg maçlarını yorumlayacağız. Ön analizini yapacağız. Samet, istersen Sean Brady, Leon Edwards'la başlayalım.
Ya başlayalım. Sean Brady, Leon Edwards. Burada Sean Brady'yi e, önde görmüşler. Şu anda betlerde Sean Brady kazanıyor. Sean Brady'ye basın diyorlar şu anda. E, biz öyle düşünüyor muyuz? Bir bakalım, birazcık maçları yorumlayalım. Şimdi Sean Brady gerçekten e, iyi bir dövüşçü. on yediye bir bir karnesi var. Sıfırını alan kişi Belal Muhammed. Şimdi buradaki önemli nokta bu. Neden? Çünkü Belal Muhammed'in e, güreş tarzıyla tanınan bir dövüşçü olduğunu biliyoruz Kıraç. Ama Sean Brady'yi ayakta hiç yere almadan, hatta hani takedown baskısı göstermeden ayakta dövüşerek onu knockout edebilmişti Belal Muhammed. Leon Edwards'a ne yapmıştı Belal Muhammed? Onunla ayakta dövüşmek istemediğini belirtti ve hemen yere almaya çalıştı. Hatta ya on beş takedown'ı on üçünü yedirmişti Leon Edwards'a karşı. Ee, aslında Leon Edwards'ın da takedown defansı iyiydi ama Belal Muhammed'in de burada nasıl güreştiğini görmemiz gerekiyor. Hani güreşi çok baskın ve Sean Brady'yi bunu kullanmayıp ayakta dövebileceğine inanıp üstüne bir de knockout ediyor. Sean Brady knockout olabiliyor demek ki. Yani ayakta domine edilebiliyor Belal Muhammed tarafından. Şimdi Leon Edwards e, çok iyi bir kickboksçu. Çok iyi bir Muay Thai yapıyor ve ayakta çok tehlikeli. E, Sean Brady'nin e, güreşi, grappling'i de çok tehlikeli. E, hatta Belal Muhammed'e karşı da takedown almak istedi defalarca. Üç kez denemişti. E, yani ona da aslında sen de güreşçisin ama hani bende de var, senden korkmuyorum göstermişti. Belki de Belal Muhammed o yüzden yere almadı onu. Ama e, Leon Edwards burada ayakta dövüşmek isteyeceği son kişi bence. Bana kalırsa e, Leon Edwards burada ayakta onu knockout edebilir diye düşünüyorum. Çünkü zaten Leon Edwards'ın seviyesini çok iyi biliyoruz. Sen ne düşünüyorsun?
Abi şimdi şöyle, eee Sean Brady'yi ben ayakta iyi görmüyorum açıkçası. Hani eee, en son maçında zaten eee, şimdi ekranlarınıza geliyordur. Abi çok fazla yumruk atıyor Sean Brady. Biraz hatta Max Holloway gibi bir sa- gibi şey yapmıştık. Yani kendi aramızda tartışmıştık. Max Holloway tarzını biraz benimsiyor ayakta diye. Abi tamam ama hani karşındaki adama yüz tane yumruk atıyorsun ama hani hiç hasar veremiyorsun. Bildiğin dümenden yumruk atıyor gibi. Yani sparring'de bile daha sert yumruk atarsın yani, öyle söyleyeyim ben sana. Güreşi tehlikeli. Çok patlayıcı takedown'lara giriyor. Böyle inanılmaz patlayıcı takedown alıyor.
E, o yüzden ben Leon Edwards'ı yere alabileceğini düşünüyorum. Burada önemli olan şey şu. E, Leon Edwards'ı yerde bitirebilecek misin veya ground and pound'da enerjisini alabilecek misin? Hasar yaratabilecek misin? Bu birinci nokta. İkinci nokta ise Leon Edwards'ı yerde tutabilecek misin? Şimdi e, burada bu arada şunu da dipnot olarak geçelim. Sean Brady'nin birçok maçı puana gidiyor. Ben burada da aynı stratejiyi izleyeceğini düşünüyorum. Maç beş round olacak. beş round içerisinde ben Leon Edwards'ı bitirebileceğini zannetmiyorum. Ya zaten bitirici bir dövüşçü de değil Sean Brady. O yüzden bence e, bu beş roundda da olabildiğince fazla takedown alıp olabildiğince fazla yerde tutup maçı böyle kazanmaya çalışacak.
E şimdi şöyle bir e, sıkıntı var. Şimdi Sean Brady çok tecrübeli dövüşçü değil beş roundlarda. Bir, bir tane yapmış. Ya o da hani Gilbert Burns'la olan ana maçıydı.
Ama şöyle bir nokta da var. E, bu beş roundluk maçı yaptı. Ama Gilbert Burns'ten hiç baskı görmedi bu beş roundda. Ve ona rağmen çok yoruldu.
Evet.
Zaten ekranlarınızı şimdi getiririz onu biz. Maçtan sonra adam öldü yani neredeyse. Böyle
<laughs> Yattı, dedi ki ya Allah maç bitti oh be dedi böyle artık yeter dedi yani.
Allah maç hani şey söyleyeyim ben sana. Gilbert Burns üç yüz tane falan yumruk yedi galiba.
Aynen.
Şimdi kaç kere takedown alındı. Gilbert Burns ayakta köşesine yürüyordu. Sean Brady yerde o böyle diyafram patlayacak.
Aynen şey dedi bildiğin ya maç bitmiyor mu oğlum beş round böyle bir şey miymiş dedi yani. O yüzden ama Leon Edwards'a baktığımızda altı tane beş roundluk maçı var ve yani çok tecrübeli bir dövüşçü. Üst düzey dövüşçülerle dövüşmüş bir dövüşçü ve tecrübeli. E şimdi Sean Brady Belal'in yaptığını yapıp onu yerde domine etmek isterse ve Leon Edwards da orada birazcık böyle küsüyor biliyorsunuz. Leon Edwards'ın böyle bir e, manyaklığı var. Her şeyi mükemmel yapamadığı için de morali bozuluyor. Köşesindeki koçu zaten deliriyor. Hadi Leon, hadi Leon diye. Hani böyle bir sahne görebiliriz eğer Sean Brady onu yere alırsa ve yerde domine ederse. Hani çünkü Leon Edwards'ın moralinin bozulduğunu herkes biliyor. Yani trip atıyor bildiğim maç içerisinde. E, Sean Brady'nin öyle bir baskısı olabilir mi? Bunu kullanabilir mi? Sean Brady'nin burada e, kondisyonu çok önemli, çok kritik. Sean Brady yorulacak mı? İlk iki round yere alıp onu yerde domine ederse Leon Edwards da oradan çıkmaya çalışır ve kondisyonunu onun zorlarsa beşinci roundda Sean Brady çıkmaz yani. Çok zor.
Bir de Leon Edwards e, çok çalışkan bir adam. Hani zaten belki de mükemmelliyetçiliği buradan geliyordur. Hani herhangi bir konuda mükemmel davranamadığı zaman, yani mükemmel yapamadığı zaman e, hemen morali bozuluyor. Hani ben neden şunu böyle yaptım, neden şunu yapamadım, neden böyle e, bir şey denedim gibisinden böyle kendini sürekli sorguluyor bence. Onun dışında ben Leon Edwards'ın kardiyosuna çok güveniyorum. Belal Muhammed'den o kadar e, baskı görüp e, Hani o son roundda, beşinci roundda son otuz saniyede bir anda çıkıp dirseklerle, ground and pound'larla Belal'i ezmesi bu adamın kardiyosunun çok iyi olduğunu gösteriyor. Hatta belki Belal'den bile daha iyidir yani.
Ya bana kalırsa hani dövüşçü bazında evet. E, kardiyo olarak. Çünkü hem ayakta hem yerde dövüşebilen bir dövüşçü. Ya tabii ki hani güreşe o kadar da üst düzey değil. Ama yine de bunu Belal maçında son dakikalarında sadece orada gösterdi. E tabii ki hani sizin fikriniz farklı olabilir. Ama yerde de o kadar domine edebileceğiniz bir dövüşçü değil. Belal edebilir. Belal çünkü çok üst düzey bir güreşçi. E, buradaki önemli noktalardan biri de şu. Hani Sean Brady'nin kondisyonu. Bu kadar. Yetecek mi? Ayakta Leon Edwards'la dövüşmeye, yerde domine edecek kadar baskı yaratmaya kondisyonu yetecek mi? Şimdi Leon Edwards'ın dakika başına attığı e, strike'a baktığımızda iki nokta altmış sekiz diyor. iki buçuk diyebiliriz. Çünkü çok seçiyor vuruşlarını. E, ama Sean Brady dört.
Sean Brady çok vuruyor ama yani hiç hasar bırakamıyor. Ya sanırım biz şunda hemfikiriz. Ee, eğer maç puana giderse ve beş roundun sonunu böyle kardiyosu iyi bir şekilde Sean Brady tamamlayabilirse Sean Brady puanla kazanır diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
Ama eğer Sean Brady'nin kardiyosu yetmezse ve e, maç kırışma noktasına gelirse, hani artık birbirini bitirecek noktasına gelirse Leon Edwards burada kesinlikle kazanacaktır.
Ya burada bitiriş bitiriş için e, vuruş yapacak kişi varsa Leon Edwards zaten burada. Çünkü hani Kamaru Usman ilk maçını izledik. İlk maçı değil, ikinci maçını izlediniz. Hani e, kötü kötü bir maçtı onun için. Ama köşesinden birazcık gaz aldı. Sonra güzel bir head kick'le knockout etti. Sonra dediler ki hani şanslı bir head kick. Ya, üçüncü maça çıktığında hani farklı bir Leon Edwards'tı. Ayakta dövüşmek gerçekten zor bu adamla. Ya bu yüzden zaten Belal Muhammed yerde onunla çok teknik.
Bak çok teknik. Bak gerçekten teknik ya.
Ve hani ayakta onunla dövüşebileceğim bir tarzı yok bence Sean Brady'nin. Ee, eğer ayakta dövüşeceklerse bu maç e, hakem kararına gidecekse Sean Brady dedik ama ben orada değiştireyim yine. Bence Sean Brady alamaz bu maçı. Çünkü ayakta dövüşeceksen knockout olur abi. Çünkü Leon Edwards'ın çok net vuruşları var. Head kickleri ya tekmelerini çok iyi kullanıyor. Yumruklarını çok iyi seçiyor. Hani çok zeki bir dövüşçü. Ama işte mükemmelliyetçi olduğu için maç içinde kafası çok dalabiliyor. Hani uzaklara dalıyor bazen. E, odağını kaybedebiliyor ama e, bu maçı bitirecek kişi de Leon Edwards. Bana kalırsa Sean Brady bu maçı kesinlikle knockout olmayacaktır. E, submission görmeyecek büyük ihtimalle. Hani e, kariyerinde çok az çünkü böyle bir şey. Belal Muhammed yapardı olsaydı. E, submission görmeyeceğizdir. Ama e, burada Leon Edwards'ın ben knockout'a ulaşacağını düşünüyorum. Karara giderse de e, çok çekişmeli olur mu?
Olabilir ama orada işte çok muallakta kalıyorum ya.
Ya ben diyorum ki puana giderse Brady alır. Gitmezse Leon Edwards alır. Ben netim yani bu konuda. Ya Sean Brady çünkü tamamen puan oynuyor yani. Aldığı takedown'u bile puan için alıyor.
Hı hı. Ya ben tahminimi yapayım. Ben Leon Edwards diyorum ya. Bir knockout görürüz. Dördüncü roundun ikinci dakikasında. <laughs> Hatta dakika veriyorum. Dördüncü roundun ikinci dakikası.
Sonra şey olacak, maç bitince gelecek gelecekler şey diyecekler değil mi yorumlarda? Lan ne oldu hani dördüncü roundun ikinci dakikasında bitmedi lan şerefsiz bilmem ne.
Se- Evet, bunu yapabilirler. Çok da umurumda
Heh. Yani ben ben de Leon Edwards diyeceğim ya.
Knockout mu? Karar mı?
Zaten ben söyledim. Ne- Leon Edwards bitirirse kazanır. Yani puana giderse şu an Brady alır. Ben de Leon Edwards'ın bitireceğini düşünüyorum. Ve
O zaman yan ana maça geçelim.
geçelim. Jan Blachowicz, Carlos Ulberg.
Ya şöyle bir şey var. Carlos Ulberg'in birazcık e, yükselişte bir dövüşçü. İlk maçı dışında hiçbir maçı kaybetmedi şu anda U F C'de. E, ilk maçı da birazcık kazandığım ilk roundun e, sonlarında knockout oldu Kennedy'ye karşı. E, aslında ilk maçında da iyi gözükmüyordu. Yani şu anki performansından çok uzak bir Carlos Ulberg görmüştük. E, şu anda çok daha farklı bir seviyeye geldi tabii ki. Kondisyonu olsun, oyun stili hala aynı olsa da e, kondisyonunu çok geliştirdi. Şimdi Carlos Ulberg'in sol eli çok önemli bu maçta. E, Carlos Ulberg biliyorsun çok fazla kafeste çok dönen bir dövüşçü. E, sıkıcı denebilir ama e, yumruklarını çok kullanıyor. Ayakta dövüşmeyi seviyor. Bir kickboksçu zaten. E, sol elini çok kullanıyor. Yani knockoutlarına bakarsanız zaten hep geriye adımlarken sadece sol direk atmaya, sol hook atmaya dayalı bir oyun tarzı var. E, Jan Blachowicz'i knockout edecek mi bu yumruklar ya da hasar bırakacak mı? Ya bu kadar tecrübeli ve e, <clears throat> iyi bir dövüşçüye karşı e, çok etkili olacak mı? Onlar bir soru işareti tabii ki. Carlos Ulberg için bence ilk üst düzey, yani e, light heavyweight'te birazcık daha benim de adımın duyulacağı bir e, maç olabilir onun için. İlk sınavı diyebiliriz Carlos Ulberg için.
Ya şimdi e, Samet şöyle dediğin gibi ben de katılıyorum bu arada sana. Hani sol jab'ini ve sol hook'unu çok kullanıyor Carlos Ulberg. Ama burada Jan Blachowicz knockout edebilir mi? Kesinlikle edemez.
Edemez.
Neden? Nedenini hemen şöyle açıklayayım. Abi Carlos Ulberg'in knockout ettiği maçlara baktığımız zaman böyle her zaman şey yapıyor. Rakibi artık kafesi turlamasından bıkıyor. Lan anasını satayım diyor. Bu Ulberg'in üstüne koşmaya başlıyor. Bitirmek istiyor artık. Hani sıkılıyor, bıkıyor, anladın mı? Gerçekten bıkkınlık getiren bir dövüş tarzı var ama.
Şimdi Jan Blachowicz gibi çok tecrübeli bir adam bunu yapmaz. Yapmayacaktır. Bu tecrübesiz bir dövüşçü yapar. Ayrıyetten eee, şey konusuna gelirsek bu Jan Blachowicz'in takedown'ları eee, bence anahtar olacak bu maçta. Çünkü ş- e, Jan Blachowicz Carlos Ulberg'e göre eee, çok şey eee, güçlü ve hani çok daha büyük bir adam.
Kesinlikle.
Yaşlı ama yaşı bence şeyde
Ya light heavyweight için kırk iki okey ya. Hani bir iki sene daha dövüşebilir mi? Evet de hani çok yıpranmış bir dövüş.
yaşlı da böyle çok sınırda yani ya. Hani büyük ihtimalle Carlos Ulberg maçı onun ya son maçı olur hani ya da bundan sonra bir tane daha yapar bırakır yani.
Ya kemeri istediğini her zaman biliyoruz. Ama işte bundan sonra kemere oynayacağını e, düşünüyorum açıkçası. İsteyecektir. Bir kez daha şampiyonluk yaşamak istiyorum dedi. Ama yani yirmi aydır dövüşmüyor Jan Blachowicz. O yüzden uzun zamandır ortalıklarda yok. Carlos Ulberg en son Kasım'da herhalde dövüştü iki bin yirmi dörtte. dört ay önce falan dövüştü. Volkan Özdemir'li sanıyorum. E, Volkan Özdemir'le dövüşmüştü. Karara gitti o maçta. Yakın bir dövüştü aslında ama kararla kazandı bu maçı.
Çok yakın bir.
Çok yakın bir maçtı. E, kararla kazandı bu maçı. E, yani Carlos Ulberg Jan Blachowicz'i kesinlikle knockout edemeyecektir. Ya çenesi çok e, güçlü bir dövüştü Jan Blachowicz ama Jan Blachowicz'in de hani burada kırk iki yaşındaki kondisyonu ne, ne derece olacak? beşinci rounda gidecek mi bu maç? Bu önemli. beşinci rounda giderse Jan Blachowicz'in yorulduğunu görebiliriz. Çünkü sürekli Carlos Ulberg'in geri adımlaması, onun üzerine basması e, net.
Ve beş round değil maç.
A, pardon.
Round.
A, çok özür dilerim. üç round üç üçüncü roundda yorulur mu yorulmaz mı onu bilemiyoruz. E, Jan Blachowicz'in kondisyonu burada kritik olabilir. Carlos Ulberg'in de bu arada hani kondisyonu kritik olabilir. Çünkü yani kimse Merab Dvalishvili değil yani orada böyle kafeste döne döne yorulmayacak. E, Carlos Ulberg'in son sol direkleri ve hookları çok kritik bu maçta. E, Jan Blachowicz'in takedown'ları yere alabilirse, çünkü grappling'i ondan çok çok daha iyi. E, ve daha büyük bir dövüşçü. Yani Jan Blachowicz bildiğin yani heavyweight gibi duruyor kafeste.
Heavyweight bil- hani zaten büyük ihtimalle heavyweight kilosuna çıkıyordur maç.
Evet. Yani bu konuda iyi kilo kesiyor demek ki. Ya çok ağır çıkıyor. Ee, bu yüzden de hani grappling'de yere aldıktan sonra Carlos Ulberg'in oradan çok kolay kolay çıkacağını düşünmüyorum. Ee, tek bir maçta Carlos Ulberg'in e, submission'ı var, rear naked choke. Onda The Wong Jong'a karşı hani o da hani çok grappling görmedik orada.
Ya vallahi benim fikrim bu maç bence puana gidecek. Tamam mı? Hani üç roundda bitiriş görmeyiz.
Puanla da Carlos Ulberg kazanacak bence.
Öyle mi? Ben burada daha farklı düşünüyorum. Ben ikinci ya da üçüncü roundun e, sonlarına doğru Carlos Ulberg'in geriye adımlamasından çok yorulacağını, e, çünkü geriye adımlarken de aktif bir dövüşçü. Solunu çok kullanıyor yani. Ve çok hareket ediyor yani. E, bir sağa bir sola kafesi turluyor. Ve Jan Blachowicz burada kondisyon olarak yaşlı bir dövüşçü olarak da avantajlı çıkacaktır. Çünkü kafesin ortasında dolaşmak onun için daha kolay. Tabii yere alırsa daha farklı. E, karara giderse Jan Blachowicz'in grapplingiyle bu maç kararda Jan Blachowicz'e gider.
Bence yakalayamayacak. Bak bence n- nasıl bir maç izleyeceğiz biliyor musun? Bu maç eee Shara Venom Page Vol iki olacak abi.
Valla
Ben öyle düşünüyorum. Sürekli Jan Blachowicz'in Carlos Ulberg'i kafesin içinde kovalayacağı ama kovalarken de sürekli dayak yiyeceği ama nakavt olmayacağı bir maç olacağını düşünüyorum.
ben Jan Blachowicz'in bir tane böyle e, bayloz gibi bir yumruğuna Carlos Ulberg'in üçüncü roundun böyle sonlarına doğru belki en başında hani vurup böyle ya yeter ulan artık seni mi kovalayacağız deyip esnaf yumruğuyla knockout edeceğini düşünüyorum.
Bence yakalayamayacak yani. <laughs> Sen de tam da nokta atıcı ya böyle. Üçüncü roundun bilmem ne dakikasında.
<laughs> Abi yani tahmin ediyoruz sanki belki ilk roundda Carlos Ulberg knockout edecek. Ne bilelim yani. Nereden bilelim? Dövüşçüleri içeride miyiz biz sanki?
Biz burada sonuç olarak teknik bir analizini yapıyoruz bunun.
Yani Carlos Ulberg geriye adımlıyor ve sol cebine sol hook'unu kullanıyor. İyi kombinasyonlar yapabiliyor. İyi bir kickboksçu.
Hani ş- ne- şeyin olmayacağından kesin eminiz. Hani ilk roundda biter mi bitmez mi bunu bilemeyiz tabii ki ama hani kesinlikle şey olmayacaktır. Carlos Ulberg'in kafesin merkezinde Jan Blachowicz'i kovalayacağı bir maç olmayacak mesela. Gibi.
Kesinlikle.
Bu teknik analiz.
Ya Jan Blachowicz'in alçak tekmeleri de çok güçlü. Adam manyak gibi tekme.
Ha bu arada evet doğru söylüyorsun. Hani alçak tekmeye böyle bir sekiz on tane atarsa yavaşlatabilir de.
Ya Carlos Ulberg kickboksçu tamam. Bunlara alışkın olabilir ama yani Jan Blachowicz de ya- şey gibi yani imansız vuruyor.
Ankalaev de, Ankalaev de öyleydi.
Kavalları çarpışmıştı bir ara hatırlıyor musun onun maçında?
Ha,
Hani <laughs> ya, Ankalev'in bayağı canı acımıştı orada.
Blachowicz'te tık yoktu yani.
Evet, ya manyak bir adam zaten. Ya alçak tekmelerle Carlos Ulberg'in hareketliliğini kısıtlayabilir. Ya bu çok olası ama çok hareketli yani tekmeyi de bulmayabilir. Sonuç olarak Şara da yapamadı bunu Venom Page'e karşı. Çünkü yani yakalayamıyor adamı. Çok hareketli. Ee, bakalım Carlos Ulberg'in hem kondisyonunun hem de e, seviyesinin belirleyeceği kritik bir maç olacak. Ben dediğim gibi Jan Blachowicz'in kararla da olsa, e, knockout'la da olsa kazanacağını bir şekilde bu maçtan çıkıp yirmi ay sonra da olsa yapacağını düşünüyorum. Carlos Ulberg kazanırsa da Jan Bl- hani e, light heavyweight'te yeni bir adam gelmiş olacak sonuç olarak. E, her türlü bizim için zevkli bir maç olacak bence.
Ben de Carlos Ulberg puanla alır diyorum.
Bugün ikimiz de ayrıştık galiba.
Ya şeyde birleştik.
Şa- tamam Leon Edwards ama sen Sean Brady her e, kararla kazanır dedin.
Ha, puana ha, kararlı Sean Brady kazanır dedim.
Bakalım ne olacak.
Bu da karara gidecek bence.
Yatırım tavsiyesi değildir.
Yani yet.
Yani bize bakıp da sakın şey oynamayın, yani bet oynamayın.
Bay, aynen.
Çünkü e, çoğu zaman yanılıyoruz.
Abi bu sporda ne olacağı belli olmaz ki.
Evet, evet.
Ya şeyi mesela biliyorsun, Jorge Masvidal'in üç on dizini biliyorsun.
Yani
O maç üstüne ne kadar teknik analiz yapılmıştır, üstünden geçilmiştir, videolar izlenmiştir. Adam sonra koşarak bir diz attı, bitti abi maç.
yani esnaf tekmesi attı.
Gibi. Es Aynen.
E, kazandı maçı.
Belli olmaz yani.
Aynen öyle. E bizim yorumlarımız bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz bu maçlar hakkında? Güzel bir hafta, güzel bir dövüş haftası bizim için. E, yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Beğeni atmayı da unutmayın. Her şeyi yapın. Bir sonraki videoda, yani maçtan sonraki gün analizimizi yapacağız. Maç sonrası analizlerimizi.
İzlemeyi unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Nice günler.
Direkt.
Good luck trying to catch us. We ain't gon' never stop. Good luck trying to catch us.